Selam arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Bugün on dört Ağustos iki bin yirmi üç arkadaşlar. Haftanın ilk günü. Tüm YouTube arkadaşlarına sağlık, bereket, huzur diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün benim için değerli bir gün. İki tane yaka mikrofonu aldım. Bir tane telefon mikrofonu, yüz dolar verdim. Mikrofonsuz kesinlikle olmuyor. Hışırtı var. Çok rahatsız edici. Ses gelmiyor. Kimse seyretmiyor haklı olarak. Ee, bugün ilk defa yarı profesyonel yüz dolarlık yaka mikrofonu ve telefon mikrofonuyla yayın yapacağım. Umarız güzel, net bir sesli bir çekim olur. Daha iyileri var tabii. Daha kalitelileri. üç yüz dolar, dört yüz dolar, beş yüz dolara kadar gidiyor ama biz bu işimizi görür şimdilik. Ee, evet, videonun devamında görüşeceğiz. Bugün arkadaşlar İstanbul'un tarihi çeşmelerini çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Birazdan çeşme önünde görüşürüz. Beyazıt'tayız arkadaşlar. Rüzgarlı bir hava. Yaka mikrofonu ve cep telefonu mikrofonuyla ilk çekimim olacak. yüz dolarlık ekipman aldık. Daha kalitelileri vardı ama bununla şükür ediyoruz. Şimdi Beyazıt'tayız arkadaşlar. Gene burada tarihi bir çeşme var. Beyazıt çok tarihi bir yer. Beyazıt Camii, Beyazıt Külliyesi, Beyazıt Çeşmeleri. Burada tarihi Osmanlı mezarları var. Çeşmeyi birazdan detaylı göstereceğim. Burada da türbe var. Gene türbenin içinde mezarlar var. Evet arkadaşlar. Hemen ilk gördüğümüz hemen böyle e, tarihi çeşmeye bir kamera koymuşlar arkadaşlar. Çok ilginç. Evet, buralar yeni tamir oldu, bakım oldu. Fakat gördüğünüz gibi gene biraz yıpranma var. Evet, muazzam bir tarihi çeşme. Gayet güzel.
Yineleme yapmadım yani, gerçekten güzel.
Osmanlı'da atalarımız yapmış. Bakalım çeşmesi duruyor mu arkadaşlar? Evet, şuradan motifleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burası taş mermer. Mermeri böyle güzel elle, işçiliklerle süslemişler. Gene burada bir işaret var. Yıpranmış. Buralarda gene işaretler var. Fakat bakımsızlıktan evet bunları tamir etmek lazım. Evet arkadaşlar, maalesef ki maalesef ne musluk var ne demir parçası var. Tarihi Beyazıt Çeşmesi. Evet.
Vallahi burada da arkadaşlar çeşme garibanlara yatma yeri olmuş. Burada akşam sıcaktan, soğuktan, güneşten, yağmurdan korunmak için belli ki yatıyorlar arkadaşlar. Ne yapsın? Evet, tarihi çeşmenin maalesef ki bırakın suyu akması, çeşmenin musluğu yok. Çok acı verici. Atalarımızın, dedelerimizin kemikleri gerçekten sızlayacak arkadaşlar. Beyazıt'ın göbeğinde, Beyaz Camisi'nin yanında ve büyük kameraların olduğu yerde yüz binlerce insanın geçtiği, evet, burada kapalı çarşıya giriş yeri arkadaşlar. Hemen büyük kapısı Beyazıt Meydanı şurası gördüğünüz. Burada da tramvay geçiyor. Tramvay yolu. Çok işlek bir yer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maalesef e, çeşmenin musluğu yok. Çeşme akmıyor. Yüzlerce turist geliyor. Halbuki bu çeşme aksa burada yüzlerce turist gelse, şöyle bir yıkansa, bir ok dese. Evet arkadaşlar, İstanbul Osmanlı tarihi çeşmeleri de çekmeye devam edeceğiz. Yeni bir çeşmede görüşmek dileğiyle. Umarız o çeşmenin musluğu vardır ve suyu akar. Kendinize iyi bakın.